Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Wow House etkinliği için evimi geliştireceğim. Hazırsanız başlayalım. Evimin girişinde böyle biri var. Burada böyle bir trambolin var. Burada böyle bir mutfak var. Burada da oturaklar var. Bu oturaklar aslında gerçekten güzel. Bence her neyse. Oturakların üstünde de masası var. Masasında da böyle şeyler var. Aynı burada da böyle iki tane ayna var. Burada küçük bir salon var. Şöyle küçük. Burada ranza var. Burası bir oda. Her neyse. Buraya girdiğimizde de burada da bir oda var. Bu odaya yedek odalardan diyebilirim. Burada da tuvalet var. Ve burada da geldiğimizde burada pek bir oda yok. Ama şuraya 2-3 ve burada da böyle birkaç tane oyuncak var. Burası boş ve şurada bir asansör var. Burada iki tane balon var. Buradaki gizli geçidi biraz belli olsun diye yaptım. Burada bir oda daha var. Şurada da böyle şeyler var. Buraya da her neyse. Burada böyle bir şey, oyun şeysi var. Burada da ışık var. Nedensiz yaptım bu ışıkta ama ben beğendim. O yüzden ben yaptım. Burada da böyle bir pasta var. Portreler falan. Burada da portre, Tom'un heykeli. Neyse. Ayrıca şuradan da inebiliyoruz. İndim de. Burada da böyle foto var.
Umarım videomu sevmişsinizdir ve umarım evimi beğenirsiniz. Wow House etkinliğine katılmak için siz de kendi evinizi tanıtıp Wow House, PK XD Wow House etiketini kullanarak siz de katılabilirsiniz. Buralar bilgi olsun. Hoşçakalın.